Evet değerli izleyenler, bu sefer karın adresi İstanbul Kadıköy oldu. Şu an İstanbul'un birçok bölgesinde kar yağmakta fakat Kadıköy bölgesinde görmüş olduğunuz gibi kar fırtınası baş göstermekte. Biz burada kameramanımızla beraber çok zorlu şartlarda sizlere çekim yapıyoruz. Bir beğeniyi çok görmeyin. <laughs> Göster Eren'cim kenarları, etrafı göster.
Mehmet, Mehmet gel. <laughs> Uçuyorum.
Göster Eren'cim kenarları. Gördüğünüz gibi bayağı bir kar fırtınası var. Saat akşam 6'dan sonra kar fırtınası baş göstermekte. Meteoroloji uyardı, 6'dan sonra dışarı çıkmayın. Kadraja ne kadar yansıyor bilmiyorum ama şurada 10 dakikadır ayakta duruyoruz ve bu haldeyiz.